Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Top Eleven'a devam ediyoruz arkadaşlar. Artık hiç açmıyorum sesi. Artık o kadar kötü ki ses arkadaşlar. Hiç duyulmuyor ya. Arkadaşlar bağırmadım böyle arkadaşlar. Herhalde çığlık atar gibi bağırmadığım sürece olmuyor yani. Onu öğrendim. Ya çünkü çok kötü artık videoların şeyleri. Gerçekten çok kötü ses sorunları. O yüzden arkadaşlar bu sefer sesleri kapattım yani oyunun seslerini. Şöyle sert savunmayla oynamaya başlayalım. Şuradan hücum arayalım. Hep klasik oynuyorum. Böyle sert savunmayı alıyorum. Çok iyi hazırlanamadık bu maçı. Şöyle bir gelelim bir saniye. Normal iyi, normalmiş hazırlık durumumuz. İyi hazırlanamadık. Bir saniye, rakibimiz kaç? Yüzde kaçlık? Yani kaç puanlık bir rakip? 30 düşük. Dün arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde kaybettik ama morali bozmak yok yani. Takımda tabii moral var. Bozmamaları gerek. Çünkü yani moral gitmemesi gerekiyor. Çünkü daha ikinci maç oynadık ve 1 puandayız. Ama biz buradan şeye gidebiliriz. Ne deniyor ona? Bir kupa var ya işte. Gerçekten Avrupa Kupası da yani oyunda ne olarak adlandırılıyor bilmiyorum. Ligde rahat ilerliyoruz. Bugün gibi bir maç vardı bakın. Onu da kazanmışız. Lig için çok önemliydi. Ne oldu dedik mi ya? Yok. Ama arkadaşlar deplasmanda oynadığım için saati ileri alamadım. Zaten arkadaşlar o maçları size göstermeye çalışacağım. Çünkü arkadaşlar ligdeki bazı maçlar şu anlık önemsiz ama o nasıl yiyoruz? Ya biz de özel yeteneği olan atamıyor arkadaşlar. Ama 30'luk takımda vuran atıyor yani. Ben anlayamıyorum bunu da. Gerçekten anlayamıyorum. Yani bizde özel yeteneği olan atamıyor. Adamlar da 30'luk takımın vuranı atıyor yani. Ben anlayamıyorum gerçekten. Neyse gol attık da. Yani çok hiç atamadığımız için söylüyorum yani. Kazanıp kaybetmemiz önemli değil. Bunu dediğim diyorum da. Kazanıp kaybettiğimizden değil. Yani çok saçma olduğundan. Yani tek attı adamlar ya. Çiviyi çaktı adam. Gol attı. Bonafa artık. Nasıl vuruş o ya? Neyse çok önemli değil. Şöyle arada sesi açacağım. Ben konuşmayacağım şimdi ilk yer devresinde.
Evet. Evet, başladı arkadaşlar ikinci yarı. O yüzden sesi direkten kapattım. Şimdi arkadaşlar maç devam ediyor. Attığımız iyi oldu çünkü kupa Şampiyonlar Ligi final var ya. Onun için arkadaşlar zaten o bir video konusu. Onu maxlamam yani tamamen. Ya arkadaş şunu nasıl yiyoruz ya? Adamların oyuncularına bak. Gil atıyor galiba, değil mi? Gil'den başka düzgün oyuncuları yok. O da düzgün değildi. Yo. Ben anlamıyorum gerçekten bizim. Ben gerçekten rezillik ya. Ben bu videoyu nasıl paylaşacağım ya? Kaybedersek. Ya arkadaşlar şu takımın bakın. 30'luk bir takıma kaybetmesi gerçekten normal değil. Yani sadece 4 yıldız bile olmayan bir oyuncudan ve gol yememiz gerçekten normal değil. Tamam, kalecinin de sorunu var. Kaleci de sorunlu yani. Onun için 40-50'lik bir kaleci lazım bana. Ama yani gerçekten normal değil. Anlayamıyorum ya bu kadar saçma bir şey olunca. Bizim kaleci kaç? 20 değil mi? 29 aynen. Buraya gelmiş. Gol. Neyse. Kazanalım da önemli değil. Ama gerçekten çok saçma söyleyeyim. Daha bunun ikinci maçı var değil mi? Bir saniye bakayım hemen. Biz daha ilk maçı yapmadık galiba. Daha bu ilk maç olması gerek. Hani daha ilk maç. Aa, ilk maçı 4-0 kazanmışız. Ben niye şey yapıyorum ki? Biz zaten gitmişiz ya. Şampiyonuz diyordum ya. Heh. Dur. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Sonra arkadaşlar. Neydi? Atmadım. Vur lan. Neyse. Arkadaşlar galiba biz o 4-0 attığımızda bizim şey yokmuş ya. O tur şeyi var ya, Şampiyonlar Ligi. O yokmuş galiba. Çünkü biz 4 tane atmışız orada. Aa, kupa sayılmıyordu galiba. Şimdi kupa sayılmıyordu. Aa. Unutmuşum, kupa sayılmıyordu değil mi? Değil mi? Çıktık da artık bunu izlemeye de gerek yok. <laughs> Da izleyeceğim. Son dakikasına da bakacağım değil mi? Kupa sayılmıyor. Ay bu değil ya. Ha bu Gol Festival, pardon arkadaşlar. Şeyde evet. Süper Kupa. Vallahi arkadaşlar ben de seviniyordum ha. <laughs> Şeyde yaptık diye. Süper Kupa sayılmıyormuş.
Öbür video arkadaşlar büyük ihtimalle ya Şampiyonlar Ligi ya da şu şeydeki ilk maçımızı gösteririm size. Hani Şampiyonlar Ligi turu final var ya. Belki bir maç atarız diyeceğim de yani bu kadar kötü takıma atılmaz ya maç. Ya çünkü arkadaşlar gördünüz. Adamlardan gol yedik ya. Bari kazanalım da şu videoda galibiyet almış olalım. Şu anda benim bütün amacım videoda galibiyet almak. Önemli değil ya. Zaten çıktık. Şöyle daha çok biz 90'da atarız da. Bakalım atabileceğiz mi bu sefer. Geçenkinde talihsizlik oldu, atamadık. Yeni topu kaptırdık. Öbür videoyu izleyebilirsiniz kanaldan. Hadi. Ne yapıyorsun lan? Neyse bakalım bir kadroya. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Ulan ay. Bu nasıl bir şey ya? Bu ne? Topu gelmiş bir şey. Neyse. Aa, 60 nasıl lan? Ne zaman attık? 70. Aa! Ben fark etmedim. Gerçekten ben 2-2 sanıyorum, hiç bakmadım. Skora bakmıyorum, sadece maça bakıyorum. Tam güzel galibiyet geliyor. Tabii ki bu kadar kısa bir tutamam videoyu. Ne kadar sürdüğünü de şu anlık tam bilmiyorum. Bakamıyorum çünkü. Ha, 7 dakika ha. Tamam, güzel. Tamam, biraz ne yapalım arkadaşlar? Takımımızı da hazırlayalım yarın için. Şimdi moral yani şunu arttırmamız gerekiyor. Zaten çok fazla birikti. Hiç yapamazdım böyle bir şey. O yüzden basalım. Sonra arkadaşlar antrenmanlarımızı yaptırmamız gerekiyor. Antrenmanlarımız fena halde düşük. Şuradan size göstereyim. Yani 2 ile oynadık bildiğiniz ya. Gerçekten bakın. Yani 2 antrenman seviyesiyle oynadık. Daha kondisyon yok ki. Kondisyon yok ki. Ne yapabilirim yani? Kondisyon yok. Oynayamıyoruz o yüzden. Yarın da çok erkenmiş maç ya. Hiç antrenman yaptırabileceğim bir vakit değil. Aslında yaptırabilirim ha, biliyor musunuz? Yarın hafta sonu yaptırabilirim. Ben Bonafe'nin nasıl olduğunu anlayamadım öncelikle. Onu söyleyeyim. Bonafe çok düşük bir oyuncu bizim takımımızdan. Yani üçlük bir oyuncu. 3,5'luk bir yıldız var. Bizim kaleci dışında 3,5'luk yıldızı olan bir Bonafe var herhalde. Aynen. Zaten kalecinin hiçbir şey yok. Şuna bakın. Bunu gerçekten, gerçekten satacağım. Bir kaleci bulayım. Bunu kaça satarız bir saniye ya. Şimdi satarsak kaça satarız? Oo, bayağı iyi. Yani bunu alırsan Bir şey diyeceğim. Satmayacağım tabii ki. O kadar değil. Eğer bunu satarsam ne kadar kazanırım? Oo, çok az ya. 900 ne ya? Bu ne? Ha neyse tamam. Biliyorum biliyorum. Şey kısmı. Tamamdır. Evet 8. Aa, 80'lik takıma karşı oynayacağız. Oo, çok sıkıntı. Basıyorum basıyor. Basıyor muyum? Yo, ben arkadaşlar videoda hani uzatayım dedim ya biraz. Maçı da tam videoda hazırlamış olurum. Arkadaşlar ben kendim belirleyeceğim. Burada şimdi videoda. Siz de görmüş olun arkadaşlar hangi oyunculara kondisyon bastığımı. Önemli değil pek ama. Yani çünkü arkadaşlar bu kadar fazla basmak istemiyorum. Şöyle bir tane versek bunlara yeter. Böyle seni bir 40 55 yapalım. Seni 52 yapalım. Sorun yok. Bunlar güçlü oyuncular. Bunlar önemli bizim için. Seni bir 50 yapalım. Gerçekten bunlar çok güçlü oyuncular. Bizim için çok önemliler. Fena harcadık ama 80'lik takıma karşı oynayacağız arkadaşlar. Ben bu kaleciyle duramam arkadaşlar. Söyleyeyim, ben bunu video dışında yaparım. O transfer, bir tane transfer almam gerekiyor. 40'lık en az. Çünkü ben bu kaleciyle yapamam. Her gelen giden vuruyor. Yani gördünüz, adamlar serbest vuruştan attı ya. Yani nasıl bir goldür o? Yani ben anlamadım. Bunu da arkadaşlar oynayacağım, 7 gün varmış. Bir 2-3 gün oynarım. Tabii bunun için çok iyi bir takımımız olması gerekiyor. Böyle maçlardan önce oynarım. Bakalım. Dediğim gibi. Ama arkadaşlar ya 3 ya 4 gün sonra büyük ihtimalle. Çünkü arkadaşlar bu var ya bizim yarın fikstürlere bakalım hemen. Girelim. Fikstürlerde burada şey var bakın. Uzun bir hafta var. Herhalde bugün atarım bakın bugün. Ya yarın olabilir mi? Yarın olabilir bakın, yarın olabilir çünkü bu yarın maç yok. Yani maçın çok geç olduğu bir zaman lazım diyeceğim de yok ya, bugün ya yarın yapalım. Yarın yapmazsak yarından sonranın da sonrasındaki gün yaparız. Olmadı bugün yaparız yani. Bir maçın olduğu bir gün yapmamız gerekiyor. Neyse arkadaşlar. Benden bu kadar olsun. Zaten 12 dakika olmuş video. Dediğim gibi ben açık arttırmadan transfer alacağım. Bir gün videoda da transfer yapacağım. Arkadaşlar güzel video oldu, ben beğendim. Öbür videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yarınki videoda yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.